Ah, bugün moraller çok iyi. Etrafta insanın neşesine neşe katacak o kadar çok şey var ki. Ama şimdi dinmek bilmeyen umutların zorluklar karşısında galip gelme zamanı. Şimdi taraftarların gururla göğüs kabartma zamanı. Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi. Şimdi sıra maçın kendisinde. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık. Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı. Bu iki kulüp karşı karşıya geldiğinde genelde heyecan dolu anlara tanık oluyoruz. Ve müdahale geliyor. Karşı atak geliyor. Joao Mario. Güzel bir pas geldi. Ortaya doğru yükseklere çıkıyor.
Hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Yine içeriye. Arseni Batahov uzaklaştırmayı deniyor. Senin en çok dikkatini çeken oyuncu kim peki Müjdat?
Nijeryalı santrofor Victor Osimhen. Hem hedef santrofor hem de fırsatçı bir golcü olduğunu düşünüyorum Gökhan. Kaleye sırtı dönük oynamayı biliyor. İlk dokunuşu nefis. Savunma hatlarının arkasına koşu yapacak hıza da sahip. Zayıf bir yönünü bulmak gerçekten zor. Çok özel bir oyuncu.
Evet, haklısın. Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Tehlike şimdilik geçti. Kısa ve isabetli paslar.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Ve pasa müdahale geldi. Aradan güzel bir pas geldi. Ve topu rakibe hediye ediyor. Fenerbahçe paslarla ilerlemeyi deniyor. Osimhen! Osimhen güzel okudu. Leroy Sané topla buluştu. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Ve müdahale etmeyi başardı. Kaan Ayhan topu uzaklaştırıyor. Szymanski kanada doğru yolluyor. Drogba.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Leroy Sané topla buluştu. Kaleyi deniyor. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Evet, gerçek bir özgüven örneği. Mesafeler onu korkutmuyor.
Fenerbahçe isabetli paslar yapmayı başardı. Güzel paslar. Sané. Leroy Sané. Ve yine kalesinde devleşiyor.
Bak, inan bana kaleciler antrenmanda herkesten sıkı çalışıyor. Maç günü geldiğinde formlarının zirvesinde olmalarının sebebi de bu. Şahane bir kurtarış izledik.
Topu bekletmeden geri aldılar. Kostic. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ve kendini yerde buluyor. Fred. En-Nesyri topu alıyor. Joao Mario. Geri pas. Eren Elmalı. Orta geldi. Müthiş kafa. Gol! Galatasaray'ın golü. Çok iyiydi. Tam da böyle bir şeye ihtiyaçları vardı.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Hazırlık aşamasında söylenenleri hatırlayacak olursak, golü bulan oyuncunun keyfi yerinde olsa gerek.
Çok yerinde bir müdahale oldu. Eren Elmalı
Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
açıkta yakalıyor. Top havada. Arseni Batahov topu uzaklaştırmayı başarıyor. Ve müdahale geldi. Sol kanada oynadı. Kostic. Eren Elmalı. Aradan gönderiyor. Eren Elmalı günümüz beklerinin mükemmel bir örneği. Livakovic güzel yakaladı. Livakovic. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Azimli, sağlam, keyifli bir mücadele. Fark bir, gerisi de gelebilir. Müjdat, ilk devre hakkında ne düşünüyorsun?
Farkın açılmasına engel olarak oyunun içinde kaldılar. İkinci yarıda daha etkili bir mücadele çıkarabilirler.
İyisiyle kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz. Heyecan verici mücadele pek hız kesecek gibi görünmüyor. Galatasaray ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti.
Yeniden birlikteyiz.
1-0 dikkatli olup hücumdan çok savunmaya ağırlık vermek için yeterli bir skor olabilir. Rakibin oyun planını engellemeye yönelik bir futbol bile oynayabilirler. Göreceğiz.
Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. İlginç bir top geldi. Fırsat yaratabilir. Osimhen! Etkileyici bir gol. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar.
Şu soğukkanlılığa, şu özgüvene baksana. Kalecinin yerini saptayıp en doğru hamleyi yaptı.
İşler epey kolaylaştı.
Skor 1-0 iken yine de nispeten dengeli olan karşılaşma fark 2'ye çıktıktan sonra morallerin daha derinden etkilenmesiyle farklı bir hal aldı. Kazanan tarafın özgüveni de, kaybeden tarafın burukluğu da artık daha belirgin.
Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Ceza sahasına ve top dışarıda. Güzel müdahale. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. Orta gönderdi. İşini şansa bırakmıyor. Bitirmek istiyor. Çok az farkla.
Risk aldı ama kaleci için tehdit oluşturmayı başaramadı. Atılan gol rahatlatmış olsa da şimdi işin daha zor kısmı başlıyor. Bu golle yetinmemeliler. Daha fazlası için bastırmaları lazım.
Tam da istediği yerde. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Cesurca mıydı, pervasızca mıydı karar veremedim. İkisi birden de olabilir.
Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile. Net ve isabetli paslar.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Seri paslaşmalar. Topu alıyor. Umut kaleciyle karşı büyük şans. Çok ince görüyor. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım, ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Görünüşe göre iki tarafta yedek kulübesine bir fırsat veriyor.
Kıran kırana geçen böyle zorlu bir maçta değişiklik yapmak için oldukça uygun bir zaman.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
Takım arkadaşını yolladı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Önemli bir müdahale.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Önüne geçilmez, amansız bir görüntü ortaya koyuyorlar.
Gitgide daha ilginç bir karşılaşma izleyeceğiz gibi görünüyor.
Şut deniyor. Çok güzel bir gol. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Ve ikinci golünü atıyor. Fark 2 oldu.
Bunu
Çok güzel fırladı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Ortayı gönderdi. Güzel sıçradı. Bunu da atsalardı maç bitmişti.
maça noktayı koyabileceğini çok iyi biliyordu.
Topla buluşan Victor Osimhen. Çağlar Söyüncü iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Önü açık. Topla Victor Osimhen. Olmadı. Bu durum pahalıya patlayabilir.
Çok yazık oldu. Oyunun gidişatını değiştirebilecek bir fırsat kaçtı.
Hedefini bulamadı. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Galatasaray kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Arseni Batahov. Mustafa Eskihellaç. Tadic. Ve müdahale geldi. Son 5 dakika. Kısa ve isabetli paslar. Kaleye! Ve gol geldi. Son dakikalarda tribünlere şov yaptılar.
Golü hazırlamak için enfes ve uyumlu bir oyun çevirdiler. İdmanda bu konuya kafa yorulduğu açık. Şimdi de meyvesini yiyorlar tabii. Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu. Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları lazım.
Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz.
Evet, galibiyeti güvence altına almak için maçın sonunu getirmeleri yetecek desek yanlış olmaz.
Ağır baskı meyvelerini verdi. Şimdi Victor Osimhen. Topla buluşan Victor Osimhen.
Belli ki risk alacak havada değil.
Görev belli. Var güçle savunma. Müthiş bir kafa.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Ahmet Kutucu başarabilecek mi? Ve bitirdi. Galatasaray kutlamaya başlayabilir. İstedikleri sonucu aldılar. Peki bugünkü maçla ilgili ne söyleyebilirsin?
Bu stresli maça